Selamun aleyküm. Güvercin sever arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bu da ne? Videonun ilerleyen kısmında ne olduğunu daha iyi anlayacağız. Ağızda gözde çıkan peynirleşmelere mucize bir tedavi. Mucize yoktur. Araştırarak her şeyi bulabiliyoruz. Ve kullanışını göstereceğim size şu an için. Bu da suyumuz. Bakın, daha iyi anlayabilmeniz için şöyle yaklaştırayım. beş litrelik bidonda bir litre suyumuz var. bir litre suya ne yapıyoruz? Bu Mucinex'ten, üstteki bulunan Mucinex'ten görmüş olduğumuz gibi bundan iki tablet. Bu Mucinex'ten gördüğünüz gibi iki tane tablet. Bu erimeye başladı. Bunu bırakıyoruz. on dakika bir erimesini bekliyoruz. Arkasından Monodoks tablet. Bu da antibiyotik. Eridiği zaman bir tanesini çıkaracağız. Ondan sonra onu da karıştıracağız. Kuşlarımıza vereceğiz inşallah.